Selam, herkese merhaba. Bugün Harbiye günü. Çok heyecanlıyım. Bir Harbiye vlogu çekmek istiyorum. İlk defa vlog çekeceğim. Birazdan işte işten çıkacağım. Ondan sonra da otobüse bineceğim. Muhteşem bir gün olmasını bekliyorum ki eminim ki öyle olacak. Evet, şimdi işten çıktım. Otobüse doğru gidiyorum. Ay, çok heyecanlıyım ya. Ölüyorum heyecandan. Harbiye! Evet, şimdi İstanbul'a geldim. Annem de benimle birlikte geldi. Ama tabii ki ben İstanbul'a daha alışık olduğum için otobüsten daha hızlı indim. Annem çok kibar bir kadın olduğu için hala inanıyorum. <laughs> Bakalım şimdi Taksim'e geçeceğiz. Şişli'deyiz. Ama burası inanılmaz kalabalık. Ben genelde Kadıköy tarafında daha tecrübeli olduğum için buralar benim için çok farklı yerler. İnanılmaz kalabalık geliyor şu an bana. Bir de Kocaeli'nden buraya geldikten sonra hep yaşadığım o hissi yaşıyorum böyle. Of, çok kalabalık, çok kalabalık falan gibi. Bakalım. Şimdi otele kadar yürüyeceğiz. Ondan sonra da Harbiye. Evet, şimdi otele geldik. Burası No 34. İlk defa geliyoruz bu otele. Umarım güzel geçer. Ben şimdi hazırlanıp Harbiye'ye gideceğim. Oteli de çok minik size göstereyim. Böyle şurada çok hafif bir şey var. Böyle nasıl diyorlar? Sediri var, evet. Böyle minik bir yatağı var. Şu şekil. Annemle birlikte geldik zaten. Gülüşçüğümle birlikte buradayız bu gece. Umarım güzel geçer. Burası böyle eski çok tatlı bir yere benziyor aslında. Böyle camları falan da çok böyle nostaljik gözüküyor. Minik bir yer böyle. Bakalım. Şimdi hazırlanayım konser için. Ondan sonra da büyük eğlenceye gidiyorum. Hazırlandım. Şimdi konsere gidebiliriz. Evet, geldim. Sonunda buradayım. Çok mutluyum.
Sana da aşk olsun, vazgeçmişsin benden.
Konser muhteşemdi. Bugün onunla ilgili bir video çekeceğim. Yani devamında daha daha uzun uzun konuşacağım. Kesinlikle böyle hayatım boyunca unutamayacağım harika bir konserdi. Daha sonra o gece, işte dün gece yani Şişli'de kaldık. Şu an Gezi Parkı'nda oturuyorum. Bayağıdır böyle Gezi Parkı'nın önünden bile geçmemiştim. <laughs> O yüzden çok güzel oldu. Böyle sakin güzel bir İstanbul sabahına uyandım. Bakalım şimdi Kadıköy'e geçeceğiz. Şu an Beyoğlu'ndayız. Ve buraları böyle bayraklarla süslemişler 30 Ağustos diye. Çok güzel gözüküyor. Şu anda Beşiktaş Vapur İskelesi'ne doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Geze geze gidiyoruz. İyi ki böyle otobüsle ya da metro ile gitmemişiz açıkçası. Bayağıdır buraya gelmemiştim ve çok güzel gözüküyor her taraf. Çok özlemişim buraları. Bakalım. Gidiyoruz.
Kadıköy'e geçme zamanı. Bakalım vapurdayız. Kabataş'tan geçiyoruz. Ben vapuru her zaman çok sevmişimdir. Annem de çok isteyince dünya kadar yolu yürüdük ve bence güzel oldu. İstanbul'da tam bir turist gibi hissediyorum şu an. Gayet keyfim yerinde. Şu anda Kadıköy'deyiz. Güzeldi. Bir Kadıköy günü geçirdim. Normalde Kadıköy'ü çok sevmeme rağmen ilk defa karşıdan daha fazla keyif aldım. Benim için karşı taraf daha güzeldi şu anda. Bakın belki de zaman geçtikçe sevdiğim şeyler değişiyordur. Şu an burası bana çok gürültülü geldi. Gene insan dolu o ayrı ama karşısı da öyleydi zaten. İstanbul'un bir farklı gerçeği gibi bu zaten. Aşırı kalabalık.
Hello! Merhaba arkadaşlar. Genelde videolara böyle giriş yapıyorum biliyorsunuz ama bu sefer farklı bir şey çekmek istedim. Bu sefer bir vlog çekmek istedim. Dedim ki hani çektiğim vlogun da en sonunda böyle neler hissettiğimi, konserin nasıl geçtiğinden filan bahsedeyim dedim. Açıkçası konserle ilgili videolar da koymak isterdim. Ama benim telefonum maalesef hesap makinesi kıvamında çektiği için sanırım böyle bir şey pek mümkün olamayacak. <laughs> Ama olsun. Çok güzel geçti açıkçası. Ben çok mutluydum. Şöyle göstereyim size sevdamı kısaca. <laughs> Çok eğlendim. Çok güzeldi. Ben sanırım 2019'dan beri dinliyorum Emir Can İğrek'i. Bir süre hiç param yoktu. Konserlerine gidemedim falan. Ondan <laughs> sonra çalışmaya başladım. Param oldu. Bu sefer vaktim olmadı. Ondan sonra da artık hani gerçekten şu an param da var, vaktim de var. <laughs> Ve gidebiliyorum gerçekten. Rich girl olmak harika bir şey. Evet, herkese öneririm gerçekten. <laughs> Bu aralar canım sıkkındı ama bir 6-7 aydır. O yüzden video yükleyemedim. Yani evde hüzünlü hüzünlü duvarlara bakmakla meşguldüm. Sonra işte ben nedense sevemiyorum bu bahardı, yazdı falan böyle aşırı mutlu aylar. Bak ne güzel Eylül'e girdik. Cart diye video gelecek şimdi arkadaşlar. Çünkü ben bu kasveti seviyorum. Bu sevdanın köpeğiyiz yani. <laughs> Harbiye'yi anlatayım birazcık. İşten çıktım ben. Zaten vloglarda görmüşsünüzdür. İşte otobüstü, carttı, curttu. Tam 10 dakika kala gittim ben Harbiye'ye. Yani ben gittim. Dedim ki Harbiye'de 9.30'da falan başlar herhalde dedim ama daha erken başladı. Güzeldi gayet. Bunu Emircan hediye etti bize tabii, geldi direkt bana verdi. <laughs> Hayır, hepimiz, herkes almış yani böyle bir sürü. Bütün Harbiye'ye, 4000 kişiye bunlardan almış. Aslında ben bayağı geride oturuyordum Harbiye'de. Bana kadar yetmedi mesela. Sonra ben böyle avcı bakışlarımla hemen kartal bakışlarımla kestim etrafı. Baktım oralarda bir yerlerde toplanmış bir oluk var. Orada böyle arıyorlar. Ben oraya koştum gittim aldım bunlardan. Bunu da çıkışta gördüm zaten. Dedim ya son 10 dakika kala girdiğim için içeri. Ya onu hiç beceremiyorum ya. Şöyle konserlere 5-6 saat önceden gidebilmeyi ben de çok isterim. Ama hem çalışıyorum hem de Bilmiyorum hiç deneyimleyemedim. Ama bu sefer Kocaeli konserinde deneyeceğim gerçekten. Şöyle bir 4-5 saat önce geleceğim ve orada kamp kuracağım böyle. En önde durmak için falan. <laughs> Benim daha önce en önde durduğum konserler olmuştu gerçi. Burada da anlatmıştım bir tanesini işte. Kocaeli konserinde. Ama Kocaeli'nin düzenini değiştirdiler. Artık o bira alıp en öne geçme hilemi yemiyor maalesef Kocaeli. Başka yeni hileler geliştirmem gerekiyor sanırım kendime. Olsun olsun, bunu da hallederiz. Aa, bu arada geçen Temmuz ayında tanıştım Emircan İğrek'le. Tabii hiçbir şey konuşamadım. Çünkü heyecandan. Yani benim kadar çok konuşan bir insanın dilinin lal olduğu anlarda olabiliyormuş gerçekten. Böyle adımı sordu. Şöyle 5-10 saniye sonra falan cevaplayabildim. Hani öyle bir şeydi. Sonra tabii ki çok konuşamadım falan böyle. Ondan sonra tanımadığım bir grupla birlikte girdim ben içeri. Genelde öyle oluyor çünkü. Öyle oluyormuş yani. Ben ilk defa kulis sırasına girme cesaretini, medeni cesaretini toplayıp şey yapabildiğim için. <laughs> Normalde utanıyordum yani, giremiyordum asla mesela. Gittiğim hiçbir konserde şey yapamadım, hani görürüz falan gibi kafaya hiç girmemiştim ama bu Temmuz ayındaki konserin öncesinde dedim ki bugün bu sefer kesinlikle şey yapıyorum. Tanışıyoruz dedim. Hani hatta onu manifestledim falan. Ben bugün Emircan İğrek'le tanışacağım falan dedim. Böyle giyindim, hazırlandım, süslendim falan. Filli boyanın içinde 8 takla attım. <laughs> Böylece hazırlandım yani. Kesinlikle hazırım Emircan'la tanışmaya. Sonra ben işte sıraya girdik bir şekilde. Girdim içeri falan ama kesinlikle konuşamadım. Lal. Hani ne bir seni seviyorum ne işte takip ediyorum, çok başarılısın. Hiç hiçbir şey söyleyemedim. Sadece işte Didem. <laughs> Bu kadar, bu kadar. Gerçekten ama bu kadar da çok güzeldi. Geçen birkaç video öncesinde şey diyorum böyle, elimi tuttu, sonra bu elimi tuttu falan diye anlatıyorum ama bu sefer Emircan İğrek Harbiye konseri diye etiketleyeceğim için hani bir ihtimal videoyu izleme ihtimali var. O yüzden böyle bu elimi tuttu sonra sarıldık söyledim. <laughs> Falan böyle uzun uzun anlatmayacağım ama orada bayağı böyle önce bu elimi tutmuş sonra bu elimi tuttu diye uzun uzun anlatmıştım. Bu sefer anlatmayacağım. Bu elimi tuttu. Bu arada bunun da bir şeyi var sanırım. Mesela org çalıyorum ben. Bayağı aşkından org aldım. Onun şarkılarını çalıyorum falan. Bu elimde, sağ elimde çok güzel çalıyorum. Çünkü bunu ortalama bir iki kere tutmuşluğu var yani. Ama bunu sadece bu yetim kaldı. Bir kere tuttuğu için muhtemelen. O yüzden orgumu çok geliştiremiyorum. Bir daha görürsem rica edeceğim. Bu elimi de bir daha tutsun. <laughs> Çünkü yeterince iyi çalamıyorum yani. O yüzden, yoksa başka hiçbir sebebi yok. <laughs> Onun dışında işte başka diğer konserleri takip ediyorum. Emircan'ın peşinden koşuyorum. Hayat böyle çok güzel gerçekten. Başka neler yapıyorum? İşte spora gidiyorum falan.
Başka da çok hareketli bir şey yok. İşte iş güç, koşturmaca falan filan. Zaten biraz da bu videoyu böyle anı olsun diye yükledim. O yüzden böyle bir dijital günlük gibi değil de sadece böyle Emircan'la ilgili olan şeyleri anlatmak istiyorum bugün. Bu kadardı sanırım. Umarım böyle 3. Harbiye'de de daha güzel bir vlog çekerim. Artık daha tecrübeli olurum diye umuyorum. Daha hoş, daha muhteşem bir video ile karşınızda olurum. Hepinizi öpüyorum. En çok Emircan'ı öpüyorum. Kendinize iyi bakın.